Bence biraz daha suya gerek yok. Taşar. Çünkü şimdi köpük koyacağız.
Buraya gel. Ben yapacağım. Sünger lazım. Tak, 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 tak. Hayır, sen yap ben.
Bak indir bırak böyle. Evet. Hı.
Yeter bu kadar.
Tamam. Şimdi suyu köpürtmeyecek misin tamamen? Hı? Oo, köpük oldu. Çok güzel. Harika.
Boyaya ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Desem biraz. Giymek mi istiyorsun Bianca?
Girebilir miyim?
Gel ellerini düzeltelim.
Girebilir miyim?
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Yemek mi istiyorsun? Hadi giy bakalım.
Ayağımıza, ayağımıza yeni mi katıldın Çilek kız?
Evet, ben de gelebilir miyim? Merhaba, günaydın. Her şey yolunda mı? İyi hafta sonları, iyi tatiller. Atlayabilir miyim Bina?
Hı hı.
Üç, iki, bir, uç.
Gel bakalım, ben seni atlatayım şöyle. Havuz çok mu kalabalıkmış?
Evet, havuz oldukça kalabalık. Suya girebilir miyim?
Hı hı.
Tamam. Üç, iki, bir. Atlıyorum. Üç, iki, bir. Oo! Yavaş, köpük yüzüne geliyor. Dur bir dakika. Saçlarını mı yıkıyorsun?
Hı hı.
Ben de atlayabilir miyim suya? Merhaba, benim adım Turuncu Şaşa. Aramıza hoş geldin. Atlıyorum, beni izle. Üç, iki, bir, hoppa.
Gel bakalım seni atlatayım. Sihirli havuzda mısın şu anda?
Sihirli havuzda olabilir.
Sihirli havuzda onu hangi renge dönüştürdü?
Hiçbir fikrim yok. Sihirli havuz mu bu, merak ettim. Hayır hayır, o bir köpük banyosu. Çok eğlenceli. Sen de katılmak ister misin aramıza? Bak şimdi nasıl atlıyorum. Üç, iki, bir, hop. Atladım.
İki tane köpükle yıkanıyor musun?
Hı hı. Yine en son ben kaldım. Ben de atlamak istiyorum. Üç, iki, bir.
Atla bakalım.
Atlıyorum. Üç, iki, bir, hop. Atlamadım. Şaka yaptım. Ama şimdi ciddiyim.
Atla bakalım, şöyle ayaklarını düzeltelim.
Evet.
Atlayabilirsin.
Atlasın. Hoppa! Trambolinden mi atladı?
Eğlenceli miydi?
Gelebilir miyim?
Suya.
Evet. Yine mi ben kaldım? Hemen atlıyorum. Al.
Gel bakalım, ben seni atlatayım.
Sen de beğendiysen like yapmayı ve kanala abone olmayı unutma.
O çok mu küçük?
Oo, küçücük. O da mı trambolinde zıpladı?
Ben bir kelebek kanadıyım. Gelmek istiyorum.
Suya giremezsin sen.
Neden?
O suya girebilir mi kelebek kanadı?
Girmek istiyorum.
Girebilir mi peki?
Sen izin verirsen girebilir. Hadi, sence girmeli miyim?
Girebilirsin. Çalışmasın peki?
Hayır değilim. Plastik bir materyalim.
Girebilirsin.
Suda bana bir şey olmaz. Bana güven.
Tamam, tamam giy giy tamam.
Üç, iki, bir. Uuu. Bak, gördün mü? O biraz daha plastik, polyester karışımlı olduğu için su ona zarar vermez. Ama kağıt olsaydı haklısın. Yıkıyor musun?
Sen de böyle yıkayayım mı bununla?
Kimi?
Bunu.
Yıka, güzelce yıka. Toka takmak istemediğine emin misin?
Hı hı.
Tamam. Hop. Patladı mı?
Bol. Boğulur muyuz bazen?
Hayır. Eğer yüzme biliyorsak boğulmayız.
Yüzme bilmiyorsak
Yüzme bilmiyorsak da güvenli bir şekilde havuza ya da denize girmemiz gerekiyor.
boğulabiliriz.
Mesela can simidi takmamız gerekiyor. Ya da kolluk ya da can yeleği. Evet.
Yani eli havuzda takmamıza gerek yok bence.
Eğer çocuklar yetişkin havuzunda yüzüyorsa takabilirler. Sen nasıl bizim havuza gelirken takıyorsun kolluklarını, değil mi?
Onlar da takarlar.
Esasında sen seneye tamamen yüzdüğünde hiç kolluk da can simidi de takmaya ihtiyaç duymayacaksın. Ama şimdi bir süre takabiliriz.
Sana ne kadar
Ama sen Mogren Beach'te hiç takmadın ve çok güzel yüzdün. Ben seni hayranlıkla izledim.
Sen, sen yüzdün mü o kadar güzel?
Ben senin kadar güzel yüzemiyorum ama bir de sen sahilde tek başına kalmak istemediğin için ben çok ileriye gidemedim.
Neden çok ileriye gidemedin?
Şu çok eğlenceliymiş. Birazcık boya atabilir miyiz?
Tabii ki atabiliriz.
Peki boyaları getir.
Teşekkür ederiz.
Peki boyaları getirmedin.
Ayşe hoş geldin. Koray sen de hoş geldin.
Anneciğim getirir misin boyaları?
Maria, welcome.
Getirir misin boyaları?
Getiriyorum. Aybüke sen de hoş geldin.
İşte sandığımız çok güzel.
Neyi görmüyor muyum? Neyi göstereyim anlamadım ki. Bunu mu? Bu bebek Mina. Bu Bianca. Bu. Neydi bunun adı?
Neydi?
Daisy. Merhaba, benim adım Çilek Kız. Hey, ben adımı unuttum.
Senin adın da? Lala.
Lala. Benim adım Turuncu Şaşa.
Hayır, Chelsea.
Benim adım Chelsea. O da Chelsea. Şimdi ne istemiştin sen az önce?
Boya.
Tamam.
Boya ben yapacağım ben.
Al bakalım. Ah ne kadar güzel Aybüke. Sen de oynadıkça bizi hatırla. Gülizar, hoş geldin. Tamam, bir kaşık alıyorduk değil mi Minacığım? Ben fark edemedim o anda.
Yapma.
Tamam, ben yapmayacağım. Şöyle elimi temizleyeceğim.
Bakalım sihirli havuzdan nasıl çıkacaklar. Aa, yüzüm pembe oldu. İnanabiliyor musun? Dur, senin falın da batmış. Bir dakika. Hala saçlarını toplamak istemediğine emin misin Vina? Teşekkür ederiz Merve. Elif hoş geldin.
Kamera da mı geldi?
Hı hı.
Bir daha gelsin kamera.
Biraz sonra çekeceğim. Şimdi gelmesin. Ah, o ne?
Bir de yana.
Ne yapıyordu?
Kamera da gelsin.
Bir dakika, bana doğru gösterir misin önce? Tek boynuzlu at gibi bir emziği mi var onun? Welcome Marina. Welcome. How are you? Sinan hoş geldin.
Ayaklarını mı çırpıyoruz? Ayakları suyun içinde mi?
Su pembeleşti mi? Bakalım. Hmm. Biraz pembeleşmedi sanki.
Pembeleşmemiş mi?
Bunun dışına çıkaralım. Merhaba. Oo, sen de gelmişsin bugün havuza. Like yapmayı unutmuşsun dostum. Ufak bir hatırlatma. Haydi önce yayını beğen. Bir like'ını alalım olur mu? Sonra da abone ol. Atlıyorum. üç, iki, bir, sıfır.
Boynuzunu sayalım onu.
Onun boynuzu mu?
Boynuz da mı suya girdi?
Evet.
dört yaşında. Tam bu ayın otuzunda dört, dörde girecek.
Ben büyük, büyüklerin yaşı hangisi?
<clears throat> Büyüklerin yaşı hangisi? Artık çift sayılara başladığında, yani mesela on olduğunda, çift haneli sayılar olduğunda yavaş yavaş büyüyorsun. Şimdi tek sayılardasın, değil mi? Şimdi kaç yaşına gireceksin?
Mayoyla mı geziyor?
Evet, hepsi mayoyla yüzüyor.
Aa, aa, kıyafetiyle geziyor.
Aa, kıyafetiyle havuza mı girmiş?
Hı hı.
Hayır, bu doğru değil. Yasak bu Bianca. Kıyafetle havuza girilmez. <laughs> Nasıl bir şey?
Ayakları yere değmiyor ama bu. Bir bak bakalım ayakları yere değiyor mu?
Georgia, Georgetta. Welcome. Ayakları yere değmiyor bence birçoğunun.
Kamera da gelsin yanına. Dalmış mı bir bak bakalım.
Bakayım.
Kamera da, kamera da gelsin.
Tamam. Bakayım. Evet, dalmış. Ne kadar güzel dalıyor.
Hep suyu mu akıyor?
Evet.
Anneciğim peki su içmeli miyiz?
Tabii ki. Roblox hoş geldin.
Su içmeli.
Moderatörler, yeni gelenlere hoş geldin falan desenize. Chat'te biraz hareket edin, sohbet edin. Chat'i hareketlendirelim.
Yıkanıyor mu?
Yoksa mavi yazılarınızı kaldıracağım, bilginiz olsun. <clears throat>
Su. Bir bakabilir misin? Dalmış mı kamerayla? Kamerayla bak. Kam
Ben bakayım, kamerayla çok anlaşılmıyor. Aa, yüzüyor şu anda o. Hadi birazcık sen de yüz.
kamerayla.
Çilek kız. İpek köpüklü havuzda çok eğleniyorum zaten. Bak şimdi sana nasıl bir şaka yapacağım, izliyor musun? Aa, köpüğe bak. Oo. Bakalım bu hangi bebek? Köpüğün altından kim çıkacak? Bebek Mina. Çok tatlı oldu.
Bakabilir miyim? Çok mu tatlı oldu?
Evet. Bakalım beni tanıyabilecek misin? Ben kimim? Kimim ben? Amcaya sensin.
Ayakları yere değiyor mu? Bir baksın kamera. Ayakları yere değiyor mu? Kameraya baksın.
Bakayım.
Kamerayla bak.
Tamam. Aa, göremedim. Evet, ayakları şu anda yere değiyor.
Peki bunu da yeme.
Bravo. Ona bakalım. O da değiyor. Onlar yüzüyor mu şu anda? Hı?
İpek beni yıkayabilir misin?
Neden?
Çünkü yemek yediler. Acıkmış bebek Mina. Tabakları getirir misin? Evet, bunlar birazcık yemek saati gelene kadar havuzda bulaşık yıkıyorlar. Yemek saatim geldiğinde ben birazcık yiyecek istiyorum. Yiyeceğim.
Buyurun bakalım.
Tabakları ve kasakları getirdim.
Evet.
Pembe tabağı koyuluyor.
Hı?
Pembe tabağı koyalım.
Koy bakalım.
Kamerada baksın yemek miymiş? Bebek Mina, sen Bianca'yı tut, ben de yedireyim.
Ben mi tutayım?
Hı hı.
İstersen sandalye getireyim, otursun.
Hayır, sen tut, ben yedireyim.
Tamam.
Çok mu güzel tadı?
Acaba şurada mı tutsam daha iyi olur? Ne dersin?
Giymesin suya. Yemek yerken giyinmez.
Tamam. Hey, yemeğin kafamda ne işi var? Ne hale getirdin beni?
Lezzetli mi?
Evet. Ah, düştü.
O yemekti.
Yemek havuzuna mı düştü? Bence şöyle bir şey yapalım. Dur, aklıma bir fikir geldi.
Hadi sen oturmasın.
Otursun burada. Otur. Aa, düşüyor. Su doldursak aşağı çökecek, değil mi?
Anneciğim boşuna koy buraya.
Tamam, al bakalım.
Ben anneciğim buraya koy, yanıma yakınlaştır. Ben de ona yedireyim.
Tamam, al bakalım.
Lezzetli mi?
Evet Vina, çok lezzetli.
Çok güzel değil mi?
Merhaba, hoş geldiniz. Aramıza ilk defa katılanlar, yayını ilk defa izleyenler. Bu, e,
Bianca bir daha.
bu bir çocuk kanalı. Vina ile gün içerisinde yapmış olduğumuz etkinlikleri paylaşıyoruz sizinle.
Güzel mi?
Severseniz ve destek olmak isterseniz.
Güzel mi Bianca?
Evet Vina, çok güzel ve çok sevdim. Siz de kanalımıza abone olabilirsiniz.
Köpeği çok mu? Ee, kafanda yemeğin ne işi vardı?
Yayınımızı beğenebilirsiniz.
Ee, kafanda yemeğin ne işi vardı?
Ee, bu şekilde yemek yemek istediğimi, istemediğimi sana daha önce söylemiş miydim Vina?
Söylememiştim Bianca.
Bu şekilde yemek yemek istemiyorum. Ne hale geldim?
Bianca gel sen. Ben senin için et, et yaptım.
Oo, Vina bir etobur. Çok sever.
Gel gel bakalım Bianca. İpek seni tutsun.
Tamam, İpek onu tutsun. Tutayım mı?
Güzel ye bir tatlı, tadına bak bakalım. Otursun orada.
Şurada oturtalım mı onu? Bak şöyle tutayım ben. Hah.
Güzel mi?
Nefis. Ah, yine her yerim battı.